Evet arkadaşlar, bugünkü avımızı da sonlandırdık. Çok güzel bir av yaptık. Gerçekten izleyince göreceksiniz. Çok güzel balıklar kaçırdık. Güzel balıklar yakaladık. Bunların hepsini sizlerle paylaşacağım. Bugün yeni bir avluğa geldik. Bakalım bir iş çıkarabilecek miyiz? Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Güzel bir trofe. Bakalım inşallah kaçırmayız. Evet arkadaşlar. Gel aslanım. Gel bakalım. Sen ne güzel bir şeysin ya. Evet. Kalamamızı çok güzel çalıştırıyor. Evet, hala pes etmedi. Hadi oğlum, yorul artık. Evet, az kaldı pes etmesine. Evet. Çok güzel bir balık. Gerçekten bu kadar uzun süre direnen balık görmedim. Bu çok direndi ya. Gel aslanım, seni alalım. Hala Hoppa. Evet. Arkadaşlar, gerçekten şahane bir balık. Evet, güzel bir yere geldik. Evet arkadaşlar, bu gördüklerimiz dikenlice diye biliyoruz. Vallahi çok güzel bir yere geldim. İnşallah bir şeyler tutabiliriz. Oo, çok güzelmiş ya. Önce biraz uzaktan atayım. Ne olur ne olmaz. Aşağıda oo, peşinden yine bir trofe geldi. Ama dur bakalım. Biraz daha dipten gelecek olan şu mepsi deneyelim. dört numara. Buna hayır diyemeyecek kesin. Kafa attı ama almadı. Çok güzel hareketler var ama balık gelmiyor.
Evet. Kurtardı be. Vay anasını be. Çok güzel bir vuruş aldık ama kaçırdık. Daha biraz büyük. Gitme gitme gitme. Hadi bakalım. Uy, bayağı da güzel. Tam şey yaptı derken, teslim oldu derken tekrar icraata geçtik yavrum. Kilo üstü var galiba. Çok güzel. İyice bir yoralım arkadaşlar, yoksa başımıza iş açabilir. Evet, gördüğünüz gibi kaçırdık. Ama çok güzeldi ya yine de. Bakalım yenisine bakacağız. Bacanak ne susadım be. Onun az ilerisinde balık atladı bacanak tam. Vallahi görünmeden at. Kenarda da geziyor balıklar. Görünürsen şey olmaz. Bacanak on numara yer ya. Ama çok olta atmışlar buralardan. Hadi oğlum.
Evet. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Hadi oğlum. Bunu bari çıkaralım. Çok iyi basıyor. Bir şeye takıldı burada. Bir şeye takıldı ama neye takıldı? Gel oğlum ya, neredesin? Heh. Ha şöyle ya. Gel babaya. Gel gel gel. Gel bakalım. Gel aslanım. Gel babaya. Çok güzel. Gel bakalım. Sonunda. Ulan nasıl takıldım be. Arkadaşlar. Gerçekten bu ne be? Bacanak.
Ne yaptın ya?
Gel bir çek beni be. Telefonun yanındaysa.
Hey canını yiyeyim senin canını. Maşallah.
Sonunda çekmeyi başardık bacanak be.
Hay maşallah.
Bacanak bu ikimize çok gelir sanki be.
Çok
Sen ne diyorsun?
Bir puan tutar.
Gerçekten harika bir balık ya. Allah ağzı yırtılacak diye korktum.
Evet, bacanağımdan müthiş bir av. Tebrik ediyorum.
Vallahi darısı senin başına bacanak. Usta kolay gelsin. Hoş bulduk. Oo. Balığımız fırına atılıyor tüm vaziyette bakalım. Ne kadar sürede pişiyor usta?
yirmi yirmi beş.
Hadi bakalım. Usta kolay gelsin.
Teşekkürler hocam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir bakalım.
Nasılsınız?
Sağ ol, bir bakalım.
Buyurun.
Oo. Vallahi usta eline sağlık.
Olmuş mu ustam?
Çok güzel olmuş be.
Balığımız servise hazır.
Vallahi elinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Afiyetle Rica ederiz.
Vallahi sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet, balığımız da geldi. Vallahi usta ellerinize sağlık.
Getireceğim hocam.
Vallahi çok güzel. Dikkat, ellerini yakma.
Elini yakma canım, niye öyle yaparsın?
Vallahi
Alışkınız.
çok güzel. Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Umarım içine kadar pişmiştir.
Pişmiş, pişmiş, pişmiş vallahi. Bacanak afiyet olsun.
Sağ ol bacanağım. Ele emeğine sağlık, eline sağlık.
Hadi güzel güzel yiyelim.
Afiyet olsun.